الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على نبي الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان وسار على دربهم إلى يوم الدين. Ama ba'du, değerli, aziz ve muhterem Müslümanlar, başlamadan önce niyetlerimizi Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. El-Müddessir suresini bitirdikten sonra bugün inşallah El-Kıyame suresini alacağız. Bu sure Mekke'de inmiş olup 40 ayetten oluşmaktadır. Estaizu billah. La uqsimu bi yevmil kıyameh. Şimdi burada la olumsuz manasında normalde ama burada kesinlikle olumsuz manasında değildir. Yani kıyamet gününe yemin ederim. Buradaki lam harfi Arapça kurallarına göre la zaide derler. Genelde böyle açıklıyorlar. Yani zaide tabi hükmen, hükmü olarak fazladır. Hükmü ama kesinlikle Kur'an'dadır ve Kur'an'da olduğu için fazla, o fazla anlamında değildir. Hüküm olarak. Burada kıyamet gününe yemin ederim derken kıyametin ne kadar önemli olduğunu anlatmak içindir. وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Yine burada la var. O da birinci ayetteki la'nın hükmündedir. Yani uksimu, yemin ederim yani. O da kendini kınayan, pişmanlık duyan nefse yemin ederim.
Şimdi Hasan el-Basri der ki Allahu Teala birinci ayette la uqsimu, yani yemin ederim, kıyamet gününe yemin ederim. Ama ikinci ayette yemin etmiyorum manasındadır diyor. Çünkü bu nefis kötü nefistir. Kötü nefis olduğu için ona yemin edilmez. Ama diyor ki bu ayette geçen nefis, yani kendini kınayan, pişmanlık duyan, yani farzları eda edip haramlardan sakınan nefis kastedilirse yemin ederim manasında olur demiş. أَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ أَلَّنْ نَجْمَعَ عِظَامَهُ. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya toplamayacağımızı mı sanar? Veya sanır. Yani bu ahireti inkar eden, dirilmeyi inkar eden kişi der ki kemikler çürüdükten sonra kim tekrar toplayabilir? Yasin suresinde geçtiği gibi وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Bu ahireti inkar eden kimse der ki kemikler çürüdükten sonra kim onu diriltebilir? Bunu derken onun yaratılışını unutur. Onu var eden, yoktan var eden Allahu Teala onun kemiklerini tekrar diriltmeye kadirdir. İbn Abbas diyor ki bu ayette geçen insan Ebu Cehil'dir. Ama Mukatil diyor ki bu ayete geçen kişi Uday bin Rabi'a. Çünkü Uday bin Rabi'a Peygamber Efendimiz'e sordu. Allahu Teala kemikleri tekrar toplayıp onu diriltebilir mi diye sormuş Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet dedi. Haşa o mel'un Peygamber Efendimiz'e dala geçti. Ondan sonra bu ayet inmiştir. Bela kadirin. Yani Allahu Teala bu ayette bela kadirin. Evet, Allahu Teala tekrar o toprak, o kemikleri diriltmeye veya kemikleri toplayıp o insanı diriltmeye kadirdir. Ala en nusevviye benaneh. Şimdi burada bu ayetin meali onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye kadiriz. Burada iki tefsir var. Birincisi bu anlattığım şekilde. Yani İnsan kabirde çürüdükten sonra kemikleri, ister küçük ister büyük kemikler, ister ayak ister el kemikleri çürüdükten sonra Allah-u Teala tekrar eski haline döndürebilir. Allah-u Teala her şeye kadirdir. Ve bazıları müfessirler demişler ki elleri, yani ellerin parmakları ve ayak parmakları aynı eşek gibi, tavuk gibi tek parça halinde yaratabilir Allahu Teala. Bel yuridul insanu liyefcura amameh. Şimdi burada iki tefsir var. Birincisi, bu insan önündekini, yani kıyamet gününü yaralamak ister. Önündeki, yani kıyamet gelecek ya, önümüzdedir. Bunu inkar ediyor. Ve diğer tefsir, yani günaha düşer ama tövbeyi geciktirir. Şimdi birinci görüşe göre bu ayette geçen insan, yani ahireti inkar eden, yani o kafir hakkındadır. İkinci tefsire göre günah işler ve tövbeyi geciktirir. Bu Müslüman, günahkar olan Müslüman hakkındadır diyen alimler var. Yes'elu eyyâne yevmul kıyâmeh. Yani bu kafir olan insan dalga geçerek, alay ederek, inkar ederek kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. فَاِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ. Şimdi işte göz kamaştığı, böyle donduğu zaman bazı alimler demişler ki bu kafirlerin kıyamet gününde görmüş olduğu ilginç şeyleri görünce böyle olur. Ve bazı müfessirler demişler ki kafir olan kimse cehennemi görünce gözü kamaşır, böyle kalır, donup kalır. Ve hasefel kamer, yani ay tutulduğu, ve cumi'aş şemsu vel kamer, güneşle ay bir araya getirildiği zaman. Şimdi burada bir araya getirildiği zaman bazı alimler demişler ki ışığı söndürüldüğü zaman ve bazı alimler demişler ki cehenneme atıldığı zaman, yani ışığı söndürüp cehenneme atıldığı zaman.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Eşşemsu vel kameru yukevverani yevmel kıyame. Yani güneş ve ayın ışığı söndürülecek ve cehenneme atılacaktır. Ha biri dese ki neden cehenneme atılacak? Tabi güneş ve ay canlı olmadığı için sorumlu değildir. Ama cehenneme atılır ki onlara ibadet eden kişiler ibadet ettikleri şeyle birlikte cehenneme olduğunu görünce daha fazla hasret çeker, daha fazla azap görür. يَقُولُ الْاِنْسَانُ يَوْمَئِذٍ اَيْنَ الْمَفَرُ. İnsan o günde der ki kaçacak yer neresi? O da kafir olan kimse şey görünce, o kıyametin ahvalini görünce kaçış yeri neresidir? Nasıl? Tabii kaçış yok. Kella la vezar. Yani asla, hayır, kaçıp sığınacak bir yer yoktur. Hesap sahasından hiç kimse kaçamaz değerli Müslüman kardeşler. İlâ rabbike yevme izinil mustakar. O gün varıp duracak yer hesap sahasıdır ve herkes orada hesabı verecektir. يُنَبَّأُ الْاِنْسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ. O gün insana ileri götürdüğü ve geri bıraktığı ne varsa bildirilir. Şimdi burada <coughs> ileri götürdüğü ve geri bıraktığı ne demek? Burada görüşler var. Birincisi, normal hayattayken ilk baştaki durumu neydi ve hangi hal üzerine öldü diye ona bildirilir. Ve Mücahit diyor ki, işlemiş olduğu kötülükleri ve bırakmış olduğu iyilikleri ona sunulur. Ve başka bir açıklamada yapmış olduğu ve yapmamış olduğu farzları ona sunulur. Ve başka bir görüşte hayattayken yapmış olduğu iyilikler veya kötülükler ona sunulur ve öldükten sonra kendisinin bırakmış olduğu eserler, iyilik mi kötülük mü yine ona sunulur. Çünkü biliyorsunuz insan öldükten sonra Peygamber Efendimizin hadisinde geçiyor ya, Üç şey hariç ameli kesilir, iyi amel. Sadakayı cariye, salih evlat, ona dua eden salih evlat ve faydalı ilim. Aynı şekilde bir kötülük icat ettiyse ve o öldükten sonra o çıkartmış olduğu, icat etmiş olduğu kötülükler işleniliyorsa ona günah yazılır. Aynı şekilde bir iyiliği çıkarttıysa ve öldükten sonra bile o iyilik işlenilirse ona sevap yazılır. Yani sevap veya günah defteri ölümle kapanmaz. Sadece kendisi amel işlemez. Çünkü o öldü ama onun adına yapılırsa veya bırakmış olduğu bir eser, şu anda İmam Şafii, İmam Ebu Hanife diyelim, mezhebi kurmuş ya, o mezhebe tabi olan kişilerin namaz kıldıkça, abdest aldıkça, gusül aldıkça, namaz, oruç tutmuşsa, devam ettiği sürece onlara sevap gider. Aynı şekilde kötülük işleyen, kötülük çıkartılan bir kimse ona günah da yazılır. Bunlar hepsi önüne sunulacaktır. Belil insanu ala nefsihi basirah. Yani o günde insan kendi organları ona şahitlik edeceklerdir. Ayette geçtiği gibi Yasin suresinde Estaizu billah El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum. Yani o günde ağızları kapatılır, elleri konuşur ve ayakları, bacakları şahitlik eder. وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرَهُ. Yani ne kadar özürlerini sayıp dökse bile ona fayda vermez. Tabi bu kafir hakkındadır. Yani kafir ahireti inkar ediyor ve kıyamet gününde özellikle kafir hakkında kıyamet gününde elleri ve ayakları ona şahitlik edecektir. Ha biri dese ki eller mi konuşur? Ağzı konuşturan Allah'tır. Eli de konuşur. Allah'ın izniyle. Ez-Zelzele suresinde geçiyor ya, يَوْمَ اِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. Yeryüzü bile kıyamet gününde konuşacak, şahitlik yapacak. Ali falan yerde falan günde öğle namazını kıldı. Veli falan günde falan yerde içki içti. Bu yeryüzü konuşacak. Eller anlatacak.
Diyecek ki şunu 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 yapmaya emir vermiştir bana. Şöyle yaptı, böyle etti. Bacaklar yine camiye gittik, bir haneye gittik, içki içtik gibi falan falan. Bunlar hepsi şahitlik yapacaklardır. Şimdi yabancı biri olursa yok yalan söylüyor diyebilir kişi. Normal şartlarda yalan söylüyorsa. Ama eller ve ayaklar onları konuşturan Allahu Teala. Bunlar yalan söylemeyecekler. Ve inkar edemez, artık bitti. Ellerin ve ayakların sen aleyhine veyahut lehine şahitlik yaparlarsa burada yalan olmayacak. Yani doğru payı muhakkak ki %100'dür. Yalan olmaz ahiret gününde. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.